İsmet, Mert Günok farkı önledi kral. Kalesinde devleşti. Tabii adamıysa o takım çok fazla pozisyon vermiştir. Doğru mu?
Tabii <laughs> sahne alan Mert Günok'tu. Mert Günok'u da biliyoruz. Gerçekten kalesinde devleşiyor zaman zaman. İyi bir kaleci, doğru bir kaleci. Babasını da severdim, kendisini de seviyorum. Başarılı buluyorum. O olmasa fark 6-7 olurdu, inan bana.
Evet, bir sonrasına gel İsmet. Kartal, Kartal'ı yuvasında avladı. Bir sonrasına gel. Ben sezon başında olsaydım bu takımın yarısı belki de olmazdı demiş Rıza Hoca. Zaten şu anda o yarısını yolladılar gibi geliyor. Kadro dışıyla.
En doğrusu yalan konuşamaz.
İsmet dön dön geriye gel. İsmet geriye gel. Geri gel geri. Geri gel, bunun üzerine konuşsun. Evet kral, bunun üzerine konuş.
Yücel, Yücel, Rıza Hoca yalan bilmez, dolan bilmez. Rıza'nın kalbi de güzeldir. Futbol bilgisi de herkesten iyidir. Bu adam doğru söylüyor. Ben olsaydım diyor, takımın yarısı olmazdı. İşte fark burada Yücel. Şenol Güneş tapıyor bu takımı, çekiyor gidiyor. Rıza Hocam bak Yücel, bu Beşiktaş olmasa, başka takım olsa Rıza Hoca gitmezdi. Samsun'a gelmedi biliyorsun. Bak Beşiktaş'a niye gidiyor?
Evet.
Kalbi Beşiktaş için çarpıyor. Beşiktaş'ta teknik direktörlük yapmak hayali. Sevdiği takım, inandığı takım, kaptanlık yaptığı takım Rıza Hoca'nın. O yüzden gitti. Bu takıma kimse gitmez. Gidemez. Çünkü neticede 3 hafta 5 hafta sonra sen dayak da yersin, affedersin, küfür de yersin, yollanırsın da.
Devam edelim İsmet.
Niye? Takım kötü. Beşiktaş 3'e oynayan değil, hep şampiyonluğu oynayan takım.